Selam arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Anadolu Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi sınavsız ikinci üniversite kayıtlarıyla ilgili kısa bir video olacak. Sınavsız ikinci üniversite kayıt tarihlerine bakacağız. Anadolu Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi sınavsız ikinci üniversite ile ilgili videomuzda genel bilgilerden kısaca bahsetmiş olacağız. Anadolu Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi'nin sınavsız ikinci üniversite kayıt tarihleri ne zaman? Hemen şuradan ikinci üniversite ile ilgili bilgilere ulaşabiliyoruz arkadaşlar. Buradan bakalım. Buradan başvuru koşullarına ulaşabilirsiniz. Buradan hangi programlara kayıt yapabilirsiniz, bunlara ulaşabilirsiniz. Sınavsız ikinci üniversite olarak hangi programlara kayıt yapabiliyorsunuz? Yine buradan da öğrenme ortamlarıyla ilgili bilgilere de ulaşabilirsiniz. Hemen şöyle aşağı doğru kaydırdığımızda yirmi iki Ağustos iki bin yirmi iki tarihinde başlıyor ve on yedi Ekim iki bin yirmi iki tarihine kadar ikinci üniversite kayıtları devam ediyor. Bu tarihler arasında Anadolu Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi'nde sınavsız ikinci üniversite kayıtlarınızı yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Kayıt işlemlerinizi de internet üzerinden buradaki adresten yapacaksınız. Kayıt işlemlerinizi nasıl yapacaksınız? yirmi iki Ağustos geldiğinde bununla ilgili videosunu hazırlarız arkadaşlar. Videosunu hazırlarız ve sizler de ona göre kayıt işlemlerinizi yaparsınız. Şu an kayıt ekranları açık olmadığı için şu an videosunu hazırlayamıyoruz. yirmi iki Ağustos geldiğinde videosunu hazırlarız. Kanalımızda geçen yılki videosu da var. İsterseniz onu da izleyebilirsiniz. Linkini de yine bu videonun altına da bırakırız. Zaten geçen yılki başvurular ne şekildeyse bu yıl da aynı olacaktır. İsterseniz bu videonun altındaki linkten o videomuzu da izleyebilirsiniz. Sınavsız ikinci üniversite için Anadolu Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi'nde kimler başvuru yapabilir? Kimler sınavsız ikinci üniversite okuyabilir? Örgün veya açık öğretim fark etmez, herhangi bir üniversitede kayıtlı öğrenciyseniz sınavsız ikinci üniversite olarak Anadolu Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi'ne başvuru yapabilirsiniz. Tabii ki başvuru tarihleri içerisinde yapmanız gerekiyor. Biraz önce bahsettik. Öğrencilik durumunuz donuksa bile farklı bir üniversitede Anadolu Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi'nde ikinci üniversite olarak başvuru yapabilirsiniz. Veya üniversiteden mezunsanız, herhangi bir üniversiteden mezunsanız bu Anadolu Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi de olabilir. Yani herhangi bir üniversiteden mezunsanız açık öğretim olur, örgün eğitim olur fark etmez. Üniversite mezunuysanız Anadolu Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi'ne sınavsız ikinci üniversite başvurusu yapabilirsiniz. Bu şartları taşıyorsanız başvuru tarihleri içerisinde, yani yirmi iki Ağustos on yedi Ekim tarihleri içerisinde başvuru yapabilirsiniz. Anadolu Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi'nde sınavsız ikinci üniversite olarak okuyabileceğiniz bölümler de burada. Ön lisans bölümleri, açık öğretim ön lisans bölümleri, Bu bölümlerin hepsine başvuru yapabiliyorsunuz. Lisans bölümleri, Açıköğretim Fakültesi lisans bölümleri ve İktisat İşletme Fakültesi bölümleri arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Anadolu Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi sınavsız ikinci üniversite ile ilgili kısa bilgilerden bahsettik. Yine kayıt tarihleri geldiğinde arkadaşlar ayrı videomuz tabii ki olur. yirmi iki Ağustos tarihi geldiğinde kayıt işlemlerinizi ne şekilde yapacaksınız adım adım videosunu hazırlayıp sizlerle paylaşırız. Şimdilik videomuzun sonuna geldik. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.